Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Piyasalara baktığımız zaman bugün de yükselişlerin devam ettiğini görmekteyiz. Ortalama olarak Bitcoin gün içinde %3'ler civarında yükseldi. Dolar endeksi de yükseldi. Dolar endeksi bugün yeşil bir mumla açtı arkadaşlar günü. Fakat buna rağmen biz kripto paralar olarak Bitcoin ve altcoin'ler olarak biraz pozitif olarak ayrıştık. Baktığımız zaman altında bir miktar düşüşler var. Ortalama olarak %2 civarlarında bir düşüş var. Bunun sebebi tamamen dolar endeksinin artmasıyla alakalı. Fakat biz kripto para camiası olarak kripto paralara baktığımız zaman biz bu dolar endeksinin yükselişinden çok fazla etkilenmedik. Hatta pozitif olarak ayrıştık diyebilirim. Tabi Bitcoin ile alakalı piyasaya olumlu haberler düştü. İşte Visa ile alakalı, PayPal ile alakalı kripto paraları artık kabul edeceklerine dair haberlerin düşmesiyle birlikte biz pozitif olarak ayrıştık. Şu anda bir saatlik bazlarda genel olarak bir zayıflama mevcut. Hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde bir saatlik bazlarda zayıflama var arkadaşlar. Birazdan bunlara da değineceğim. Zaten bir saatlik bazdaki sinyallere çok fazla takılmıyoruz. Onlar tamamen bize tepki hareketlerini veya ufak kar satışlarını haber veriyor. Onun dışında Bitcoin %3'ler civarında yükseldi dedik. Altcoin'lerin durumu çok daha iyi. Yani ben kendi sepetimde olan coin'lere baktığım zaman ANT bugün %30'lar civarında hareket yaptı. Steam iyiydi, Beam iyiydi arkadaşlar. Onun dışında da birçok çok ciddi manada hareket yapan altcoin'ler mevcut. Tabi sen burada diyebilirsin ya benim elimdeki coin'ler yükselmedi, ne altcoin rallisinden bahsediyorsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat bunu her zaman diyorum. Yani tüm altcoin'ler uzaya tarzında bir yükseliş beklemiyoruz. Yükselişler sırayla olacak arkadaşlar. Yani bugün sert hareket yapan coinler önümüzdeki günlerde yataya bağlayacaklar. Bugün yatay yapan coinler de önümüzdeki günlerde harekete başlayacaklar. Zaten bu yüzden sürekli sepet yapın diye sizi uyarıyorum arkadaşlar. Paranızı hiçbir zaman tek bir coin'e bağlamayın. Yoksa ciddi manada acı çekersiniz. Ama genel olarak tablolar güzel. Özellikle Bitcoin ve altcoin'lerde haftalık bazda ve günlük bazda tablolar oldukça güzel arkadaşlar. Şu anda tek sıkıntı bir saatlik bazda küçük zayıflamalar mevcut. Hacimlerde düşmeler gözüme çarpıyor. Ama bildiğiniz gibi saatlik bazlardaki sinyallere çok fazla takılmıyoruz. Şimdi Total 2 verisine baktığımız zaman da gün içinde 720 seviyelerine kadar yükseldik. Yani çok ciddi manada altcoin'lere para girdi. Zaten bu giren parayla birlikte birçok altcoin'de ciddi hareketler gördük. Ve Total 2 verisine baktığımız zaman da yükselişlerin devam edeceğini söylüyor zaten. Şimdi arkadaşlar analizime Bitcoin'le başlıyorum. Bitcoin'in haftalık bazdaki grafiğine baktığımız zaman gözümü gözüme çarpan olay RSI. RSI'de arkadaşlar biz hala aşırı alım bölgesindeyiz ve geri çekilmelerde 70.000 noktası destek oluyor. Ne kadar ki burada düşen tepeler olsa bile RSI'da aşırı alımda kaldığımızdan dolayı bence Bitcoin'in arkadaşlar hala yeni zirvelere gitme potansiyeli var. Burada da şu anda hala 70.000 noktasını destek yapıyor olması, aşırı alım bölgesinde kalmak istiyor olması bence oldukça olumlu bir durum. Uzun vade adına ben herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Saatlik baza baktığımız zaman da takip ettiğimiz bir ters oba formasyonu vardı bildiğiniz gibi. Bakın burası sol omuz, baş kısmı, burası da sağ omuz. Boyun kısmını kırdığımızı söylemiştim zaten dün sizlere ve bu kırılım hacimli bir mumla geldi. Bakın tekrardan geri çekilme de botlar bu geri çekilmeleri topladı ve biz gün içerisinde neredeyse 59.500 dolar seviyesine kadar yükseldik. Şimdi 4 saatlik bazda buradaki Tobo'nun hedef noktası arkadaşlar ATH noktası. Yani boyun kısmından yukarıya baş miktarını koyduğun zaman bizi 62.000 dolar bandına kadar götürüyor. 4 saatlik bazda şu anda durum bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında 1 saatlik bazlarda ufak tefek zayıflamalar var demiştim. Bununla alakalı da bundan dolayı da ufak tefek geri çekilmeler görebiliriz arkadaşlar. Şu anda bu zayıflama 1 saatlik bazda mevcut. Yani çok fazla bir sıkıntı yok yani. Şöyle baktığımız zaman da bakın burada 1 saatlik bazda bir yükselen trend görüyorsunuz arkadaşlar. Bu trendi takip edebilirsiniz. Eğer ki burada Bitcoin 1 saatlik bazda bu trendin altına atarsa işte 4 saatlik bazda tekrardan şöyle baktığımız zaman buradaki Tobo'nun boyun kısmına doğru geri çekilmeler görebiliriz. Yani kabaca 57.000 dolara kadar geri çekilmeler görebiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok fazla sıkıntı şeyler değil. Onun dışında günlük baz olsun, haftalık baz olsun buradaki tablolar oldukça güzel arkadaşlar. Yani bu bir saatlik bazdaki zayıflamanın etkisiyle geri çekilme görürsek de yarın çarşamba, bir sonraki gün perşembe arkadaşlar. En fazla perşembe gününe kadar sürmesini bekliyorum. Cuma ile birlikte tekrardan piyasa kendisini hızlı bir şekilde toparlayacaktır. Zaten bildiğiniz gibi hafta sonları genelde oldukça hareketli geçiyor. Ve şu anda ciddi kırılımlar da geldiğinden dolayı hem altcoin'lerde hem de Bitcoin'de güzel bir hafta sonu bizi bekliyor olabilir diye düşünüyorum. Yani şu anda Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Onun dışında Ethereum'a geçelim. Ethereum'la alakalı da buradaki Tobo'nun hedef noktası geldi. Dün hatırlarsanız buradaki ters oba formasyonundan konuşmuştuk. Baş miktarını alıp koyduğumuz zaman da bizi ortalama olarak 1850 dolar bandına kadar götürüyordur. Bakın buradaki çizgileri zaten dün çizmiştik. Ve bugün Ethereum'da gelen harekete baktığımız zaman tam olarak arkadaşlar 1850 dolar bandından döndü. Fakat aynı Ethereum'da da Bitcoin'de olduğu gibi bir saatlik bazda ufak zayıflamalar mevcut arkadaşlar. Bakın buradaki RSI'deki düşmeyi görüyorsunuz. Şimdi burada hala aşırı alım bölgesinde kalmış. Şuradaki tepe noktasına baktığımız zaman. Fakat şuradaki tepeye baktığınız zaman da arkadaşlar yavaştan aşırı alım bölgesinden çıktığını görüyorsunuz. Bundan dolayı bulut noktasına doğru bir hareket gelebilir.
Şu anda bulut noktasına baktığımız zaman da 1780 dolar bandını gösteriyor. Yani çok ciddi bir düşüşten bahsetmiyorum. %2'ler civarında falan bir düşüş. Bu da hem bir saatlik bazdaki zayıflamadan dolayı hem de 4 saatlik bazda hedefin gelmesinden dolayı, yani kısa vade adına aslında Ethereum bir direnç noktasına gelmiş bulunuyor. Fakat onun dışında Ethereum'un Bitcoin bazındaki grafiğine baktığımız zaman da buradaki bakın çok uzun zamandan beri sizlerle konuştuğumuz ikili dip formasyonu hala çok güzel biçimde durmakta. Bundan dolayı orta ve uzun vade adına ben yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Bir saatlik bazdaki burada anlattığım olaylar sizi kesinlikle yanıltmasın arkadaşlar. Ben zaten herhangi bir alım satım falan yapmıyorum. Bu yüzden haftalık bazda ve günlük bazda herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir bozulma falan söz konusu değil arkadaşlar. Şimdi buradan geçiyorum Total 2 verisine. Total 2 verisinde durumlar mükemmel açıkçası. Bunu zaten her zaman değiniyorum arkadaşlar. Ve haftalık bazda Total 2 verisinde bir beklentim var. O da derinlik kadar bir yükseliş. Haftalık bazda çok ciddi manada bir çanak tamamlandı. Bu çanak kırıldığından beri de buradaki derinlik kadar yükseliş gelmesini beklediğimi söylüyorum. Ve buradaki bu yükselişe arkadaşlar gerçekten çok güveniyorum. Neden derseniz çünkü bakın burada retestini de yaptı. Kırılım geldikten sonra biz kırılım yaptığımız noktaya geri çekildik. Yani bu yükseliş aslında onaylı bir yükseliş oldu. Bundan dolayı minimum olarak Total 2 verisinde derinlik kadar yükseliş bana göre gelecektir. Bu da ne demek? Altcoin'lere para girişi devam edecek. Altcoin'lerin hacmi ciddi manada artacak. Bununla birlikte de arkadaşlar altcoin'lerde çok ciddi hareketler gelmesini bekliyoruz zaten. Şu anda hem RSI'ye baktığımız zaman hem mumlardaki formasyonlara baktığımız zaman bizim yaptığımız bu analizleri destekliyor. RSI hala aşırı alım bölgesinde. Haftalık bazda ve günlük bazda arkadaşlar hacimlerde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Günlük baza geçtiğimiz zaman da ATH noktamızın üstünde kapanışlar yapıyoruz. Bu da oldukça olumlu bir durum. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Sadece dediğim gibi bir saatlik bazdaki işte ufak tefek zayıflamalardan bahsediyorum ya. Yani burada da bakın günlük bazda bir doji gelirse çarşamba perşembeyi bir miktar ufak tefek geri çekilmeyle kapatabiliriz. Fakat bu en fazla perşembeye kadar sürecektir. Sonrasında cuma ile birlikte hafta sonuyla birlikte arkadaşlar piyasanın kendisini hızlı bir şekilde toparlayıp tekrardan yukarıya doğru hareketler gelmesini beklerim açıkçası. Şu anda bu olmuş durumda değil. Sadece ihtimalleri konuşuyoruz arkadaşlar. Fakat buradaki olay ne biliyor musunuz? Yani olay bence haftalık bazlarda, her zaman söylüyorum arkadaşlar. Ben bir coin'i alırken, incelerken benim için önemli nokta haftalık baz. Yani haftalık baza baktığınız zaman büyük resmi gördükten sonra, uzun vade adına yükselişleri gördükten sonra arkadaşlar kısa vadeli olaylara çok fazla takılmazsınız. Haftalık bazdaki buradaki tabloyu gören bir insan dediğim gibi böyle 1 saatlik bazmış, 4 saatlik bazmış, işte kısa vadeli hareketlermiş, bunlara çok fazla takılmaz. Zaten fiyatın nereye gideceğini bilir.
O yüzden sizler de bence olaya böyle bakın. Onun dışında buradan dominansa geçiyorum. Yani dominansı hala 60.5 seviyesinin altına atamadık. Zaten bundan dolayı da hareketler geliyor altcoin'lerde. %10, %20, %30 işte ciddi hareketler geliyor. Fakat bu aşağıya saldığımız zaman çok daha sert hareketler gelecek. Baktığımız zaman da hala burada 60.5 ile 61 bandı arasında dalgalanıyor arkadaşlar. Fakat buluta değdiği yerlerde gün içinde de böyle oldu. Bakın buralarda buluta değdiği yerlerde satışıyor. Bundan dolayı da ben aşağıya doğru kırma ihtimali daha yüksek görüyorum. Bana göre dominans arkadaşlar 60.5 seviyesini aşağıya doğru kıracak. Bununla birlikte hem Total 2 verisinde yukarı doğru sert hareketler, bununla birlikte de altcoin'lerde ciddi manada rahatlamalar ve sert hareketler gelmesini bekliyorum. Şu anda gördüklerim bu şekilde. Onun dışında arkadaşlar bir de dolar endeksine bakacağım. Dolar endeksiyle alakalı burada bir uyumsuzluk oluşma ihtimali diye konuşuyorduk. Buradaki ihtimal bozuldu. Ne yazık ki dolar endeksi yükselişlerine devam etti arkadaşlar. Biz piyasaya düşen olumlu haberlerden dolayı bu yükselişten çok fazla etkilenmedik. Fakat altına falan baktığınız zaman altında mesela ortalama olarak %2'ler civarında bir geri çekilme var. Fakat burada uyumsuzluk oluşsaydı eğer ben bunun dolar endeksi üzerinde satış baskısı yaratmasını bekliyordum. Şimdi tekrardan tabii hemen karamsar olmuyoruz arkadaşlar. Zaten Bitcoin'de ve altcoin'lerde tablolarımız oldukça güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada da dolar endeksini de arkadaşlar günlük bazda kendimizi aşırı alım bölgesine atmazsak çok sert hareketler yapmayacağının bir işareti olur. Bunu takip edebiliriz. Onun dışında 4 saatlik baza falan baktığımız zaman da yani yükselişler devam ediyor arkadaşlar. RSI da burada aşırı alım bölgesinde. Burada geri çekilmeleri takip etmek gerekiyor. Geri çekilmelerde 70.000 noktasının üstüne yerleşirse bu kısa vade adına bizden de bir miktar para çıkışı anlamına gelebilir. Fakat şu anda böyle bir şey olmuş durumda değil. Yani ben bunları izleyeceğim arkadaşlar. Size de söylüyorum nelere bakabilirsiniz diye. Onun dışında 1 saatlik bazda da 4 saatlik bazda söylediğim şeyin aynısı geçerli. Yani burada kendimizi bir an önce şu aşırı alım bölgesinden çıkarıp 70.000 noktasının altına atmamız gerekiyor. Bunu gördüğümüz dünyada dolar endeksi yavaştan yönünü aşağıya çevirir. Fakat aşırı alımda kalmaya devam ederse yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görürüz. Dolar endeksi adına bunları takip edebilirsiniz. Onun dışında bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten gün ve gün değerlendirme yapıyoruz sizlerle birlikte. Bugünlük gördüğüm ve izleyeceğim veriler bu şekilde. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.